Konut fiyat endeksine bakarak başlayayım. Ee, konut fiyat endeksinde durum nasıl? Hemen paylaşayım. iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki nokta sekiz oranında artan konut fiyat endeksi önceki yılın aynı ayına göre nominal olarak yüzde yirmi dokuz nokta dört oranında arttı. Reel olarak yüzde on iki oranında azaldı. Reel olarak konut fiyat endeksi yüzde on iki oranında azalma gösterdi. Ee, Kasım ayında yüzde iki nokta sekiz e, arttı. Nominal olarak yüzde yirmi dokuz nokta dört oranında bir önceki yılın aynı ayına göre artış göstermişti. Reel olarak da yüzde on iki oranında azalma gösterdi. Hemen grafiği biraz aşağı çektiğimizde haritadan da görüyoruz. Nerede ne kadarlık bir artış gösterme söz konusu oldu. Mesela kırmızı taraf Erzurum, Erzincan, Bayburt, Ağrı, Ardahan, Kars, Iğdır, buralarda yüzde kırk nokta yedi civarında bir artış olmuş. Aşağısı Bingöl, Elazığ, Malatya, Tunceli, Van, Bitlis, Hakkari yüzde kırk nokta bir civarında. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ kanadında yüzde yirmi altı civarında bir artışın olduğunu görüyoruz. Ee, Kasım ayında bir öncekiye göre yüzde iki nokta sekiz oranında arttı. yüz elli beş nokta dört seviyesinde gerçekleşti ee, veri ve reel olarak da yüzde on ikilik bir azalma var konut fiyatlarında, konut fiyat endeksinde. İstanbul, Ankara, İzmir'in konut fiyat endeksindeki gelişmeler değerlendirildiğinde iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında bir önceki aya göre sırasıyla yüzde iki nokta dokuz, yüzde üç nokta dört ve yüzde bir nokta dokuz oranlarında artış gözlemleniyor. Endeks değerleri bir önceki yılın aynı ayına göre İstanbul, Ankara ve İzmir'de sırasıyla yüzde yirmi altı nokta iki, yüzde otuz dört nokta sekiz ve yüzde yirmi altı nokta yedi artış gösterdi. Konut fiyat endeksinde reel olarak bir azalma var.